Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle kendi madenci zehir destemle oynayacağız. Desteği bayağı bir yükselttim. Küçük Prens'i on üç yaptım ve Tomruğu on üç yaptım. Ve artık topçuyu da on dört yapmak istiyorum. Bir tane kule birliği sandığım var. Buradan şimdi en gereksizi... Heh, tamam. En gereksizi Prenses Kulesi diyecektim ama topçu verdi. Hemen Joker kartlarımızı basalım, otuz iki tane. yüz binin altında verdik. Bu arada altınım aşırı azalıyor. Ben artık kart yükseltmeyeceğim galiba. Şuradan da bir ödülümüz var. Ender efsanevi ver. Bir dahaki açtığımda efsanevi az diyeceğim. Bakalım, hani altınım az dedim ya. Ondan sonra geldi. Neyse. Hadi bakalım. İlk defa on dört seviye topçu kulesiyle oynayacağız. Küçük prensim niye elimde değil? O bombayla o yarasa. Bakın o yarasanın bombayla patlamasına muhtacım ya. Şöyle tersten bir duvar yıkıcı. Ne yapıyorsun? O oduncu nasıl oraya gitti? Kıvılcım. Madenci zehirin en büyük antisi kıvılcımdır. Ve tabii ki biz de bunu başardık. Şöyle bir tomruk. Gerçi bomba kulesi dikseydik daha mantıklı. O bir tane koruma vurdu. Oğlum bu nasıl deste ya? Hayır, oynarken utanmıyorlar mı bunu? Umarım vurmaz vurmaz. Bu arada o duvar yıkıcıları atmasaydık o iki iksiri kullanmayacaktı. Varile attı. Ve büyüsü olsaydı belki destekleyebilirdi. Tersten atak yapmak önemli. Oduncuya vurma bomba kulesi. Tamam. Tomruk atmasaydık da olurdu da işi sağlama aldık en azından. Ya bunda büyük büyü asla yoktur. E, varsa da yıldırımdır. Var öyle tipler. Şöyle ikiye iki ikileri takası yapalım diyecektim ama hileci çıktı adam. Gerçi korumalar atmadı. Yani korumalar attı. Oraya küçük prens atmalıydık, atmalıydık.
Tamam. Şimdi yakalayabilir miyiz? İşte bu. O kuleyi vermek istemedim. Vermedim de. Tamam. Güzel aldık o kuleyi. Ama yok. Vereceğiz orayı. Tamam. Hemen bir atak yap. Eyvah, duvar yıkıcıları oradan atmamalıyız. Atmamalıyız. Gerçi benim suçum değil de tamam, güzel patladı. Şöyle tersten bir baskı. Hatta tersten hep baskı kurmalıyız. Bunu bekliyordum aslında. Aa, büyücüyü çöp olarak attı neredeyse. Şöyle bir önce madenci, sonra şövalye. Arkasına duvar yıkıcı. Eyvah. Patla. İşte bu. Şövalye, şövalye tanklasın diye attım. İki zehre bitiyor. Ama tamam. Koruma atacak veya varil. Varil attı. Az daha vuracak sandım. O büyücü tamam, vurmadılar. Bir taneniz ah be. Tamam. Şöyle ana kulenin görmeyeceği yere attım. Tamam. Vuruyoruz. Tamam, iyi oyundu. Yakın maçtı. Güzel maçtı. Teşekkürler diyelim. Bu desteğiyle bir de bravo diyor. Bu desteğiyle iki kule açıldığında maçlar daha zorlu geçiyor. Hançer düşesi. Ama on iki seviye. Ama bunun önüne kesin bir şey gelir bu arada. Dedim. Prens şarjlanmadı. Tamam, güzel. Şimdi ne kadar attı? on iksir. Ben sekiz iksir. Tamam. Şöyle bıçakları bitecekken madenci atalım. Tam bıraktı gidiyor sandım. Aa tamam, güzel tomrukluk fırsat verdi ama Şimdi orada çok ince bir ayar oldu. Vurma, vuracak. Ee, elektro büyücüyü tomrukla tam durdurmak için topçuyla böyle köprüyü geçer geçmez e, tomruğu atmanız lazım. Ama iskeletler önde, önden geldiği için topçu önce iskelete vuracak diye tomruğu erken atmak zorunda kaldım orada. O yüzden iki vuruş yedik. Yani çok ince bir hesap var. Yapma. Tamam. Ama yine bıçağı var. Bir tanesi vurur on iki seviye diye vurmadı. İksir karını geri hediye ettik adama. Madenci atacağım. iki tane vuracak veya bir tane. Gerçi on iki seviye bilmiyorum. <laughs> İskelet ordusunun birazı gitti. Yok. Aa, nasıl kaçtı o zehirden? Kaçmış olma. Gerçi bilmiyorum. Neyse bakarım. Şöyle bir de madenci iskelet ordusunu çıkardı. İşte bu. <laughs> Bu arada bunu çok bu aralar çok fazla yapıyorum. Şövalyeyle tanklamayı. Tamam, ona bir şey atmayacağım zaten. Şöyle bomba kulesi, çünkü onun önüne, üstüne daha doğrusu minyon sürüsü gelecek. Hazırlanıyor. Ya yuh, sen ne alaka? Şöyle bir şövalye şarjını bitirmek için. Şöyle bir iskelet ordusu tahmini, işte bu. İyi oyundu. O Valkür ikinci kere tamam. Tamam. Elleseydi ikinci dönüşünde, yani ikinci dönerken iki hasarında belki alabilirdi. Yani şimdi kulenin canı az kalmış ya, bakalım madenciyi ne kadar vurdurtuyor. Bir, iki. Tamam. İyi oyundu diyelim. Gerçi keşke duvar yıkıcı ustalığı katsaydık da. Tamam. Zaten bir şey atmazdı çünkü. Şöyle sonraki maça geçelim. Bol şans diyelim. Tamam. Tutturduk. Madenci iki tane vurdu, şövalye öldü be. Şöyle bir de madenci. Şövalye tanklayacak. Bir tane mızraklı görüyor orayı. Keşke. Tamam neyse, sıkıntı yok. Geç diksek de sıkıntı olmuyor.
Hasar almadık. Hmm. Şimdi küçük prens atacağım. Evet. Daha cümlemi bitirmedim. Çünkü şövalyemi çıkarırsam şövalyesine madenci atar arkadan. Yine çok ince bir taktik. Oklar atar mısın oraya? Oo. Yapma. İkinci topçu gördü. Tamam. Yarasalar temizlendi. Tamam. Şöyle bir de çete tahmini. Gerçi sağdan gelir, evet. Ya sol doğru. <laughs> Neyse onun önüne binci gelir. Tamam, eyvah. Küçük prens atmalıydım. Şu an binici gelirse özelliğimi basacağım. Bombası patlasın. Ha tamam, topçu tekledi. Bir tane vuracak. Oklar mı? Hadi. Hiç vurmadı. Tamam. Çete atacağını biliyordum. Ama tomruğum yoktu elimde. Tamam, şimdi evrilmiş şövalyeyle tanklayabiliriz. Onu da evrilmiş şövalyesi döndü. Bunu söylemiştim. <laughs> Şimdi bir madenci gelebilir. İşte bu. Şöyle bir zehir. Hiç riske girmeyelim. Binci geleceğini biliyordum ama o ölür o. Orada ölür. Bu arada ters tarafa oynamalıyız biz bununla. Hatta bu çete de atar ha. Vurdurtmaz. Tamam. Eyvah. Ha tamam, ikinci topçu gördü. Görmeyeceğini sanmıştım. Hayır, bu acı olan şey ne biliyor musunuz? Aynı taraftan oynuyorsunuz. Bin hasar veriyorsunuz. Vurun. İşte bu. Bin hasar vuruyorsunuz. Sonra fark ediyorsunuz ters tarafa oynamanız gerektiğini. Bu arada o tarafa da aynı. Daha fazla hasar verdik neredeyse. Onun arkasına yarasa gelecek. Bir de madenci gelecek. Aa, özellik. Çok güzel. Aa, ne vurdu sol taraftan? Aa, Tesla mı var? Tut. Eyvah. Dur. Umarım çete atarsın. Tamam, o da olur.
Tomruk atmadım da tomruğu saklayacak da bir yer yok. Tamam, onun önüne kesinlikle binici gelecek diyecektim. Ama maç bitti. Tutturamazsa zaten. Vur iki tane. İşte bu. Çok güzel, çok ince bir maçtı. Tamam. Kalp atalım ki oyundan soğumasın. Gerçi Kıvılcım kalbi biraz toksik anlanabilir. Bu enderleri de neye basacağız ya? Hani eskiden bir desteği maxladığım için e, hep bir yere gidiyordu. Artık artık desteği yani maxlayacağımız deste olmadığı için kartlar bir yere gidemiyor. Bir tek sıradanlarda fazlam var. Yani fazla ihtiyacım var. Biniciyi atacak mısın? Attın. Ona göre tomruk atmayacaktım ama evet evet o fişekçinin vuruşu. Fişekçinin vuruşundan tomruk lazım diyecektim. Fişekçi vurduğu için. Tamam, kaçırdı onu. O dart bir tane vuracak. Şöyle bir mızraklı, eyvah. İyi oyuncu ne, bravo diyecektim. Top atsın. Atamadı ve tomruğunu çıkarttı diye. Güzel hasar çıkarttık. Ya, agresif oynadığı için hasar yiyebilir zaten. Onun önüne bir şey gelmez. İksir zararında çünkü. İşte bu. Ne atalım emoji? Tamam, hadi bunu atalım. Niyeyse bir emoji atasım var. Seni var ya. Seni var ya. Sakın toplu alan vur. Bomba kulesi. Şöyle sen vur. Önüne binici gelmesin. Atamam. Şöyle bir tomruk. Dartı kaçırdık ama fişekçinin ölmesi yeter. Bu arada binici vurmadı, çok iyi. O küçük prensi kesmez değil mi ya? Kesti. Bir tane de kuleye vuracak. Şöyle ters taraftan bir baskı kurmalıyız. Yoksa önüne binici geliyor.
Yine geldi. Şöyle bir tomruk. Ana kuleyi açtık. O binici bir tane tamam vurmadı, güzel. Orada ters taraftan oynamamız lazım zaten bu eşleşmede. O yüzden <laughs> erken fark etmemiz iyi oldu. Hep tersten bir baskı kuracağız. Mesela şu an atak yapmaya çalışıyor. Hemen orada topunu attıracağız oraya, tamam mı? Tamam, şöyle güzel bir tomruk da dart da gelsin. Dart da gelsin. Ha tamam, tersi gitti o. O dart vurmaz değil mi orada? Yalnız o fişekçi vurdu orada. Aa! Az daha vuruyordu bu arada bak. Ya gebersene sen. Aa! Bak iskelet. Şöyle bir zehir. Şöyle zehirin içine atalım. Ya hani buz golemini şey yapamıyoruz ya, e, köprüde kesemiyoruz ya. O sıkıntı oluyor. Yok artık. Yok artık. Bari o topu da vursaydık. Tamam. Başa baş. Başa baş. Yani vermeyiz ama yine de başa baş. İşte bakın o tomruğu o yüzden atacaktım. İyi oyundu. Yapma. Bu yapmaz, tamam. Oh, çok güzel maçtı ha. <laughs> Ve bir anda gidebilir bir maçtı. Çünkü bizim topçu iskeletlere falan vuramıyor. Buz golemi de tanklasa. Şöyle eşleşmeleri göstereyim. Maçlar şu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.